Ama güzel görevini yapıyor. Gayet iyi yapıyor. Çok sağlı sollu yapıyor ama yapıyor. Aman ha, diğerine vurma. Topla. Vallahi güzel arkadaşlar. Bakın ben burada mesela telefonumla şöyle oynuyorum. Oo mis. Kendi gidiyor. Böyle video çeken de olmamıştır herhalde diye tahmin ediyorum abi sosyal medyada ETS 2'de. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz ya? Vallahi. Ama ben bunu yıllar önce falan söylüyordum. Hatırlıyor musunuz? Şerit takip sistemi falan gelecek diyordum. ETS 2 işte 1.50 ile ne oldu? Artık ETS 2.5 oldu neredeyse ya. ETS 2 değil 2.5 oldu. Üstüne koya koya artık adamlar coştu iyice. Hani bayağı güzel yapmaya başladılar bu işi. SCS zaten güzel güncellemeler getiriyor ama biraz daha böyle oyuna etki edecek şeyler gelse güzel olur. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de 1.50 Experimental Beta güncellemesini incelemeye devam ediyoruz. Bir önceki videoyu bayağı bir izlediniz, beğendiniz. Tüm yorumlara elimden geldiğince de cevap verdim. Teşekkür ederim arkadaşlar ilginize. Şimdi bu videoda 1.50 güncellemesinde tam sürümde artık oyunda tamamen göreceğimiz ve bu oyunda da bir ilk olacak şerit asistanı sistemi geliyor arkadaşlar. Şerit asistanını nasıl kullanacaksınız? Hemen göstereyim. Seçeneklere girmeniz lazım bunun için. Daha sonra oynanış bölümüne giriyorsunuz. Şöyle aşağıya indiğinizde bakın burada şerit takip asistanı modu var arkadaşlar. Bunu şeritten çıkma ikazı yaparsanız sadece ses çıkartıyor. Herhangi bir tepki vermiyor. Direksiyona dokunmuyor. Eğer bunu şerit takip desteği yaparsanız bu sefer direksiyona müdahale ediyor. Ama bakın şuna dikkat edin. Burada da yazıyor 55 kilometre hızın üzerinde çalışıyor. Bilginiz olsun. Şerit takip sistemini aktifleştirdik. Şu anda Duisburg'dayım bu arada, onu da söyleyeyim. Duisburg'dan bir çıkalım, bizi nasıl götürüyor? Niye öyle götürüyor? Buradan gidelim işte. He, niye öyle götürüyor ki? Şimdi düşük hızlarda çalışmıyor. Amacı zaten düşük hızlarda herhangi bir müdahale yapmaması. Ben direksiyon setini takmadım. Direksiyon setiyle çok iyi çalışmıyor nedense. Benim ayarlarımdan kaynaklı olabilir. Bilmiyorum. Çok iyi çalışmadığı için ben de klavye mouse'tan sizlere göstereceğim bu ayarı. Şöyle hızlanalım. Bakalım nasıl devreye girecek acaba? Aha. Gördünüz mü? Ben yapmadım. Kendi yaptı o hamleyi bak. Şimdi otoyola çıkalım daha iyi olur. Şehir içinde de biraz müdahalede bulundu. Evet, 55'in üzerinde her türlü müdahalede bulunuyor arkadaşlar demek ki. Bir de şeritten çıkarsanız ikaz veriyor bakın. Şimdi onu göstermem için biraz hızlanmam lazım. Şehir içinde vermiyor olabilir belki. Bir de şöyle deneyelim. Şu an hamle yapıyor ama ikaz vermiyor. Oğlum dur, şeridi şaşırdın. Nereye gidiyorsun? Daha dediğim gibi bu betadayız arkadaşlar. Bak şu an kendi topluyor. Ben yapmıyorum ha. 70'e sabitledim. Abi çok çıktı. <laughs> Ben biraz müdahale ettim şimdi orada. Şimdi 56 ile gidiyoruz. Elimi çektim, bakalım ne yapabilecek. İşte çok iyi toplayamıyor arkadaşlar.
Çok iyi toplayamıyor şu an. Benim mouse ayarlarından mı onu da bilmiyorum. Şerit takip asistanı şu an devrede arkadaşlar. Bakın elimi çektim. Şu an kaçırdı şeridi. Burayı ortalamaya çalışacak. Ya onu çok iyi yapamıyor hamleleri. Klavye mouse'la oynasak belki daha rahat mı olur? Ya şeridi ortalayamıyorsun abicim. Bunu ortalayacaksın işte. Şu sağdan gidelim. Bunu ortalamayı beceremedi bu nedense. Ha, ortala şunu, topla lan diğer tarafa. Şöyle yapalım. Sistem, seçenekler. Şunu bir kontrolleri sadece klavyeye alalım. Sadece klavye diyelim. Belki daha rahat olur. Bilmiyorum. Direksiyonda çok kötü çalışıyordu. Heh, aynen. Şimdi daha iyi toparlıyor bak. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben bir şey yapmıyorum. Şu an kendi ayarlıyor bunu. Şu ortalasa güzel olacak. Fena değil. Fena değil. Daha başarılı olabilir. Şimdi o bir dakika. Lan ne oluyor? Tamam, şimdi olacak herhalde arkadaşlar. Şu an asistanı açtık. Bak şu an kendi döndürüyor ha. Ben yapmıyorum. Kendi ortaladı az önce. Baba kendi çeviriyor. Gördünüz mü? Şimdi 50'nin altı, 55'in altında yapmıyor. Şöyle bir topla lan ha, 56 yapalım hızımızı. Aferin oğlum. Böyle bir işiniz var mesela. Telefonla konuşuyorsunuz. Kalktınız bilgisayardan. Ne bileyim tost most yapacaksınız abi yap. Tabi buna çok güvenme. Biraz daha bunu inşallah ayarlarlar. Vallahi topluyor, bir şeyler yapıyor ama abi kendi sürüyor. Ben şu an basmıyorum. Bildiğiniz kendi gidiyor. Görüyorsunuz. Ellerimi de şöyle yapayım. Oo. Evet, şerit takip sistemi devrede arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tabi biraz sapıtabiliyor. Siz biraz destek olacaksınız abi. Yani onun amacı birazcık destek atmak. Çok kıvırıyor sağa sola. Onu biraz daha güzel ayarlasa da iyi olurmuş. Ama güzel görevini yapıyor. Gayet iyi yapıyor. Çok sağlı sollu yapıyor ama yapıyor. Aman ha, diğerine vurma. Topla. Vallahi güzel arkadaşlar. Bakın ben burada mesela telefonumla şöyle oynuyorum. Oo mis. Kendi gidiyor. Böyle video çeken de olmamıştır herhalde diye tahmin ediyorum abi sosyal medyada ETS 2'de. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz ya? Vallahi. Ama ben bunu yıllar önce falan söylüyordum. Hatırlıyor musunuz? Şerit takip sistemi falan gelecek diyordum. ETS 2 işte 1.50 ile ne oldu? Artık ETS 2.5 oldu neredeyse ya. ETS 2 değil 2.5 oldu. Üstüne koya koya artık adamlar coştu iyice. Hani bayağı güzel yapmaya başladılar bu işi. SCS zaten güzel güncellemeler getiriyor ama biraz daha böyle oyuna etki edecek şeyler gelse güzel olur. Vallahi yani 55'te falan yapıyor bu işi arkadaşlar. Otoyolda işte çok sağ sol yapıyor biraz bazı yerlerde. Onun haricinde bak burada mesela kaçıracak büyük ihtimalle. Fena değil yine lan, götürüyor. Vallahi işin gücüm var. Yapıyor yani bu işi. Mesela çok susadın kardeşim. Su içmen lazım. Şöyle suyu alıyorsun eline bak. Arkadaşlar bu videoda her şey hazırlandı. Her şeyi hazırladım oğlum bak. Mis.
Oh mis. Kardeşim süper. Tır kendi yapıyor. Şu anda dediğim gibi bu deneysel beta diye geçiyor sanırım Türkçesi arkadaşlar. 1.50 deneysel beta. Yani şu anda da normal beta bile değil, public beta bile değil. Deneysel beta yani. Çok erken beta daha bu. Daha bunlar düzelecek. Belki daha iyi hale getirecekler. Biraz daha şu sağ sol ayarını dengeleyecekler. Biraz daha şeridi ortalayacak. Belki çok daha sağ sol yapacak. Veya çizgiye gelmeden yapacak hamleyi falan. Şöyle dışarıdan göstereyim. Yılan gibi gidiyoruz böyle arkadaşlar. Bak kebap. Oh. Ne güzel böyle arkaya bakıyorsun, o kendi sürüyor. Tabii çok yapıyor sağa solu da onu düzeltirler herhalde ya. Ama güzel sürüyor yani bak. Arkadakiler diyor ki bu ne yapıyor acaba mesela. Ya böyle bir olay arkadaşlar, bilmiyorum beğendiniz mi beğenmediniz mi ama şerit takip sistemi bu oyunda bence olmalıydı. Aylar öncesinde olmalıydı. Yani gayet de güzel çalışıyor. Onun dediğim gibi ayarı biraz daha yapılır. SCS bunu biraz daha böyle bir sistem yapar belki. Şeridin ortasını takip edecek şekilde yapar o tuşa bastığınızda. Bu şerit takip sistemini bu arada şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal bir şekilde ayarlara girmeden tuş atayacaksınız. Onu devre dışı bırakıp aktifleştirebileceksiniz. Yani onun bir tuş ayarı olacak arkadaşlar. Tuş seçeneklerinin hatta şu anda da var ama birisi Türkçe, birisi İngilizce. İşte birisi sadece şey yapıyor, ses veriyor. Bilmiyorum, sesini de çıkarttıramadık nedense. Şerit uyarı sesini. Öyle. Bakın gayet şu an ortaladı gidiyor abi. İşte şunu çok yapıyor abi. Çok yapınca da düz yolda hani biraz işleri bozuyor açıkçası. Orada biraz siz devreye gireceksiniz. Yani çok sağ sol yapıyor. Yani biraz daha küçük hamleler yapabilir bazı yerlerde. Şeride sokana kadar böyle tık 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 gibi. Ama yine kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Zaten arkadayım. Şöyle oturayım, hatta şöyle yapayım. Ben sohbet ediyorum sizle. Yani şerit takip olayı bu arkadaşlar. Bakın. Abi böyle bir olay. Ya bilmiyorum, böyle yük taşımak ister misiniz? Emin değilim arkadaşlar ama ileride ne yapacak acaba? Yani sağ taraftan çıkacak mı? Dönecek mi? Bir yere vuracak mı bilmiyorum. Uzun böyle bir yol varsa, düz giden bir yol, virajın az olduğu, hafif virajlı olan bir yer ve işte sağa sola çıkışın olmadığı bir yol. Bakalım burada ne yapacak? Burada vuracak herhalde tırı. Bakalım deneyelim. Burada çıkarsa sağdan helal olsun diyeceğim. Yok. Burada vuracak artık belli. Ha, vurdu. Vurdu. Ona dayanamadı. Şimdi arka taraftaki de rahatladı tabi. Şurada ne yapacak acaba?
Burada bir şey yapabilecek mi onu merak ettim. Şimdi ben yine kontrolden çıktım arkadaşlar. Burada vallahi topluyor yine ama dur bakalım. Şunu sağ tarafa almam lazım şöyle. Lan dur, sağa bırak beni ha. Ama bunun devre dışı kalması için sinyal vermeniz lazım bu arada. Bilginiz olsun. Sinyal verince devre dışı kalıyor yani. Bak şu an kendi aldı. Oğlum çok dur, çok aldı. Doğru hasarı çok aldı orayı. Dur bakalım. Şu an kendi ona bıraktım ben ama. Bak şu an gaz veriyorum, ona bıraktım. Şu an götürüyor abi. Tabii 55'in üstünde yapacak. Şu an götürüyor. Topla lan. Tabii hız düşünce bakalım ne yapacak şimdi. Şu an götürüyor. Ben yapmıyorum ha. Tabii biraz dediğim gibi o sağ sol sıkıntılı. Biraz daha yüksek hızda deneyelim. Şu an sadece gaza basıyorum. Herhangi bir kontrolü yüksek hızda daha keskin yapıyor. Daha hızlı yapıyor manevraları. Kardeşim 3 tane şerit geçtin lan. Abi yüksek hızda da yapıyor ha. Ama bak şerit kaçırdı sağda solda. Ya düşük hızlarda daha başarılı arkadaşlar. 90'da deneyelim. Genelde herkes 90'da gidiyor zaten. Bak şimdi ben sağa geçmeye çalışıyorum. Bak şimdi göstereceğim size. Şimdi sağa geçeceğim mesela. O sola topluyor. Sağa geçeceğim. Sola topluyor. Bunu nasıl yapacağız değil mi? Saçmalık diyebilirsiniz. Çok basit. Sinyal verdiğiniz anda devre dışı kalıyor bak. Olay bu. Sinyali, bak şimdi sinyali kapatacağım, ortalayacak kendini bak. İzle. Bu. Şimdi mesela bak. Çok fazla yaptı. Tabii şerit dışında kaldı. Şimdi sola sinyal verdim. Bak. Kapattım. Yine topladı. Lan topla. Heh. Ver sola, kapat. Orta şeride aldım kendimi. Yani hiç direksiyon hamlesi yapmadan gördüğünüz gibi şerit kaçırdı. Hangisini alacak? Sağ aldı. Orta şerit devam. Olay bu. Şerit takip videosunu sizlere ayrı çekmek istedim. Gerçekten o ilk videoda çok fazla şey olacaktı. Uzayacaktı video. Hem de bunu özenli bir şekilde sizlere göstermek istedim. Ayarlardan açmanız lazım şerit takibi kullanabilmeniz için. 1.50 güncellemesiyle tamamen gelecek. Bu arada yeni Renault elektrikli truck da gelecek. Tır da gelecek yani. 1.50 ile birlikte. Allah arkadaşlar güzel olmuş ya. Değişik olmuş. Tabi bunu çok kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum ama o karar sizin. Evet, durum bu. Şerit takip asistanı. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Güzel bir beğeni bekliyorum sizlerden. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.